Merhaba arkadaşlar, ben Gürkan. Evet arkadaşlar, bugün bir açıklama yapacağız. 79 abone olan kanalımız bir hafta önce çalındı. Kimin ne sebeplerle kanalı çaldığını bilmiyoruz. Ki kanalı çalıp ne yaptıklarını da bilmiyoruz. Video yüklenmiyor kanala. Yeni bir kanal açmıştık. O da daha yeni 9 abone oldu. Hani aslında kanalın çalınmasına değil de verilen emeklere üzülüyorum. Yani sonuç olarak emek verilmiş bir kanal. Bizim o kanalda 5-6 aylık bir emeğimiz var. Hani Vahşet filminden tutun diğer videolara kadar, soru cevap videosuna kadar verilen emekler var. Verilen o kadar sözler var. Hani her şeyden öte her şeyi bir kenara bırakıyorum. Gece uyumadığımız saatler var. Yani tüm emeklerimizi çaldılar. Tüm her şeyimizi çaldılar. Biz o kanalda çok güzel bir rota oluşturmuş gidiyorduk. Yeni yeni şeyler yapmaya başlamıştık. Dedik Vahşet'in 3. bölümü geliyor, işte şu geliyor, bu geliyor. Ama hiçbiri gelemedi. Sebebi ise bizim kanalımızın çalınması oldu. Şu an kanalı geri kurtarabileceğiz mi? Ona dair hiçbir bilgim, fikrim yok. YouTube Türkiye ile iletişime geçtik ama kanalı geri verecekler mi, vermeyecekler mi? Veya kanal için bir soru soracaklar mı, sormayacaklar mı? Hiçbir bilgim yok. Biz e-posta da attık, yani mail de attık YouTube Türkiye'ye. Bir 15 gün kadar oluyor. İlk kanal çalındığı bugüne kadar bir 15 günlük süreç oldu. Bir hafta önce kanala bir girme girişiminde bulundum. Giremedim. Yani girdim gibi oldu aslında. Tam kurtardım gibi oldu kanalı. Birden tekrar kanal gitti. Kanalın ismi değişmemiş. Videolar gizlenmiyor. Yeni video atılmıyor kanala ama yani kanalı eğer yeniden alabilirsek inşallah, bütün umudum o çünkü. Kanalı yeniden geri alabilirsem tüm videolarımı, şu anki kanalımdaki videoları oraya aktarmak zorunda kalacağım ve acayip şekilde yeniden bir abone kazanma sayısına ulaşmak zorundayım. Çünkü 100 aboneden düştük. O da kanalın çalınmasından dolayı düştü abone sayısı. Çünkü kanala hiçbir şekilde video gelmiyor 15 gündür. Şöyle söyleyeyim, inşallah kanalı geri almaya çalışacağız. Alamazsak da buradan devam edeceğiz. Aynı hızda, aynı emeği buraya vereceğiz. Bu kanala vereceğiz. Hiçbir şey değişmeyecek yani bizim için. Sadece orada giden emek oldu. Ona üzüldüm. Bu günlük bu videodan sonra Vahşet'in 3. bölümünü çekeceğiz. Vahşet 3. bölüm bayağı güzel geliyor. Onu da söyleyeyim. Hani her ne kadar emeğimiz gitmiş olsa da 3. bölümü yapacağız dedik. 3. bölümde tahmini bu hafta içinde gelecek. Yani bugün olmasa da yarın en geç pazartesi elinizde olacak video arkadaşlar. Vahşet'in 3. bölümü de çok güzel.
Onun dışında dediğim gibi vahşeti devam ettireceğiz mi ettirmeyeceğiz mi? Şu an onun da kararsızız. Çünkü tamam, bir senaryomuz var. Yazdık. Bir bölümlük bir senaryo yazdık. Ama dördüncü bölümün senaryosu yok. Beşinci bölümün senaryosu yok. Ne olacak? Nasıl gidecek? Gidişat hiçbir şekilde bilmiyoruz. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet.